Merhaba, kaynaklarınıza yapacağımız bu detaylı yolculuğa hoş geldiniz. Bugün elimizdeki materyaller bizi oldukça ilginç bir ikilemin ortasına götürüyor. Türkiye'nin elektrikli araç dünyası.
Evet, ilginç bir tablo var karşımızda.
Bir yanda binek otomobillerde adeta bir patlama yaşanıyor, değil mi? Diğer yanda ise kamyonetler, minibüsler gibi ticari araçlar sanki bu yarışta biraz geride kalmış gibi. İşte bu durumu mercek altına alacağız bugün.
Kesinlikle. İki farklı hız var gibi sanki pazarda.
Kaynaklarınız bize net bir soru soruyor aslında. Türkiye'de elektrikli binek otomobil satışları rekor üstüne rekor kırarken neden ticari araçlarda aynı heyecanı, aynı ivmeyi göremiyoruz? Bu iki pazar arasındaki makas neden açılıyor?
Temel soru bu aslında, evet.
Gelin sizinle birlikte bu zıtlığın sebeplerini ve hani geleceğe dair ne gibi sinyaller verdiğini anlamaya çalışalım.
Tamamdır, başlayalım.
İşe hepimizi şaşırtan tarafla, yani binek otomobillerdeki o inanılmaz ivmeyle başlayalım isterseniz. Kaynaklardaki veriler gerçekten göz alıcı.
Kesinlikle öyle. Rakamlara baktığımızda, yani 2025'in ilk yarısı itibarıyla Türkiye'nin Avrupa'da bataryalı elektrikli araç satışlarında dördüncü sıraya yerleştiğini görüyoruz.
Dördüncü sıra, bu müthiş bir şey.
Evet, düşünün, Almanya, İngiltere, Fransa gibi devlerin hemen ardından geliyoruz. Bu pazarın ne kadar hızlı büyüdüğünü gösteren çok net bir işaret. Avrupa sahnesinde bayağı önemli bir oyuncu olmuşuz.
Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği yani ODMD verileri de bunu doğruluyor zaten. 2025'in ilk 7 ayında tam 103.310 adet %100 elektrikli otomobil satılmış.
100 bini geçmişiz yani ilk 7 ayda.
Evet, tarihte ilk defa 100 bin barajı aşılmış. Daha da çarpıcı olanı bu dönemde satılan her 100 yeni otomobilden yaklaşık 18'i tamamen elektrikliymiş.
18. Geçen yıl bu oran ne kadardı?
Geçen yıl sadece %7-8 civarındaydı. Bir yılda iki kattan fazla artış var. Bu gerçekten hani baş döndürücü bir hız.
İnanılmaz bir sıçrama. Peki bu başarının arkasında ne var? Kaynaklar ne diyor?
İşte orası önemli.
Bu hızlı yükselişin arkasındaki anahtar faktörlerden biri, kaynakların ısrarla vurguladığı gibi uygulanan vergi politikaları. Özellikle motor gücü 160 kW'ı geçmeyen elektrikli araçlar için getirilen düşük özel tüketim vergisi, yani ÖTV oranları.
O meşhur ÖTV teşviki.
Aynen. Bu oranlar bu araçları benzinli veya dizel rakiplerine kıyasla fiyat açısından çok daha ulaşılabilir hale getirmiş. Yani devletin attığı adımlar tüketicinin tercihini doğrudan etkilemiş görünüyor.
Bir de Togg faktörü var tabii, değil mi? Yerli otomobil. Kaynaklar Togg'un T10X modelinin bu başarıda önemli bir payı olduğunu belirtiyor.
Evet, Togg'un etkisi yadsınamaz.
2025'in ilk 7 ayında 19.881 adetle pazar lideri konumunda. Bu sadece bir satış rakamı değil bence, aynı zamanda yerli üretimin gücünü ve tüketicinin hem yeni teknolojiye hem de belki yani ulusal bir projeye olan ilgisini gösteriyor. Piyasayı hareketlendiren önemli bir katalizör olmuş Togg.
Kesinlikle. Togg'un pazara girişi ve yakaladığı bu başarı genel olarak elektrikli araçlara yönelik algıyı da olumlu etkilemiş olabilir. Yani yerli bir alternatifin olması, rekabeti artırması ve teknolojiyi daha görünür kılması önemli.
Evet, doğru.
Binek pazarındaki bu coşkunun temelinde kaynaklara dayanarak söylüyorum, hem akıllıca kurgulanmış teşvikler hem de güçlü bir yerli oyuncunun varlığı yatıyor diyebiliriz.
Peki, madalyonun diğer yüzüne bakalım şimdi. Binek araçlarda durum bu kadar parlakken, işin ticari araç tarafında manzara nasıl? Kaynaklar burada frene basıldığını mı söylüyor?
Tablonun oldukça farklı olduğunu görüyoruz. Dizel motor hala krallığını sürdürüyor orada.
Hala dizel mi hakim?
Büyük ölçüde evet. Yani 2025'in ilk yarısında hafif ticari araç satışlarında genel bir artış var. Hatta Haziran'da %32'lik bir büyüme görülmüş. Ama bu pazarın genelindeki bir canlanmayı gösteriyor daha çok.
Anladım. Yani genel bir hareketlilik var ama elektrikli özelinde değil.
Tam olarak öyle. Elektrikli hafif ticarilerin bu pazardaki payı ise kaynaklara göre hala yok denecek kadar az, oldukça düşük seviyelerde kalmış.
Yani ortada net bir iki vitesli durum var sanki. Binek otomobiller tam gaz elektriklenirken ticari araçlar çok daha yavaş, neredeyse rölantide ilerliyor gibi.
Çok güzel bir benzetme, evet. İki vitesli bir elektrifikasyon süreci yaşanıyor Türkiye'de.
Ki ama neden? Yani binek araç alıcısını ikna eden faktörler bir esnafı veya bir filo yöneticisini neden aynı şekilde etkilemiyor?
İşte bu sorunun cevabı kaynakların işaret ettiği birkaç temel farkta yatıyor. Bunlardan ilki ve belki de en önemlisi karar verme mantığı.
Karar mantığı nasıl yani?
Şöyle düşünelim, siz veya ben araba alırken neye bakarız? Tasarımına, rengine, belki biraz performansına, markanın yarattığı duyguya.
Elbette bütçe de önemli ama işin içinde duygusal faktörler de var, değil mi?
Tabii, evet. Hoşumuza gitmesi lazım.
Ama bir şirketin filo yöneticisi veya bir kargo şirketi sahibi için durum tamamen farklı. Onlar için karar %100 rasyonel olmak zorunda. Tek bir ölçüt var: toplam sahip olma maliyeti. Yani TCO, Total Cost of Ownership.
TCO. Bu terimi sık duyuyoruz. Kaynaklar bunun altını neden bu kadar çiziyor peki? Biraz daha açabilir miyiz?
Tabii. TCO sadece aracın etiket fiyatı değil. O aracı satın aldıktan sonra örneğin 5 yıl veya belirli bir kilometre boyunca size çıkaracağı tüm masrafların toplamı.
Bütün masraflar.
Evet, yani yakıt ya da elektrik gideri, bakım onarım masrafları, sigorta, vergiler, hatta aracın ikinci el değeri bile bu hesaba katılıyor. Bir işletme sahibi için asıl soru şudur: Bu araç bana uzun vadede ne kadara mal olacak ve operasyonlarımı ne kadar verimli hale getirecek? Yani bana ne kadar kazandıracak?
Çok net bir hesap aslında.
Kesinlikle. İşte elektrikli ticari araçlar henüz bu TCO denkleminde özellikle ilk yatırım maliyetinin yüksekliği ve bazı operasyonel belirsizlikler nedeniyle dizel rakipleriyle her zaman kolayca yarışamıyor maalesef.
Anladım. Yani binek araçlardaki o cazip ÖTV indirimi gibi teşvikler bu TCO hesabını ticari tarafta yeterince pozitife çeviremiyor mu?
Tam olarak öyle. Kaynaklar bu noktaya parmak basıyor. Binek araçları için tasarlanan, özellikle 160 kW altı motor gücüne odaklanan ÖTV avantajı, ticari araçların ihtiyaçlarıyla tam örtüşmüyor.
Neden örtüşmüyor?
Çünkü ticari araçların genellikle daha fazla tork, daha yüksek taşıma kapasitesi gibi beklentileri oluyor. Motor güçleri farklılık gösterebiliyor ve vergilendirme mantıkları da farklı işliyor. Dolayısıyla binek arabayı anında cazip kılan o vergi indirimi bir kamyonet veya hafif kamyon alacak işletme için aynı vay be etkisini yaratmıyor.
Yani direkt bir fayda görmüyor işletme belki de.
Aynen. Kaynaklar ticari segmente özel, doğrudan TCO'yu düşürecek, yani işletmenin cebini uzun vadede rahatlatacak farklı teşvik mekanizmalarına ihtiyaç duyulduğunu belirtiyor. Belki ilk alım maliyetini düşürmenin ötesinde işletme giderlerini, mesela şarj maliyetini veya bakımını azaltacak teşvikler daha etkili olabilir.
Anladım. Karar mantığı ve teşvikler tamam. Başka ne gibi engeller var ticari tarafta? Kaynaklar başka nelere işaret ediyor?
Üçüncü önemli faktör ise altyapı ve kullanım şekli. Bu da çok kritik.
Şarj altyapısı yani.
Evet ama sadece şarj istasyonu sayısı değil, türü de önemli. Binek otomobilinizi akşam eve geldiğinizde veya bir AVM'ye gittiğinizde şarj edebilirsiniz. Genellikle günlük kullanım mesafeleri daha kısadır. Ama şimdi bir dağıtım kamyonetini düşünün.
Evet, sabahtan akşama kadar yolda.
Sabah depodan çıkıyor, akşama kadar belki yüzlerce kilometre yol yapıyor, sürekli dur kalk yapıyor, ağır yük taşıyor. Bu aracın gün içinde şarj ihtiyacı olabilir veya gece depoda çok hızlı bir şekilde şarj olması gerekebilir.
Doğru, zaman kaybetmemesi lazım.
İşte bunun için sıradan bir halka açık şarj istasyonu yeterli olmayabilir. Hem fiziksel olarak kamyonetin sığabileceği, manevra yapabileceği alanlara hem de çok daha yüksek güçte, yani hızlı şarj imkanı sunan özel altyapılara, örneğin filo depolarına kurulacak özel şarj ünitelerine ihtiyaç var.
Depo bazlı çözümler gerekiyor yani.
Kesinlikle. Bu altyapının yaygınlığı ve güvenilirliği ticari operasyonların aksamaması için kritik önemde. Kaynaklar bu özel altyapı yatırımının maliyetinin ve kurulum zorluklarının da önemli bir engel olduğunu vurguluyor.
Anlıyorum. Yani ticari araçların elektrifikasyonu binek araçlara göre çok daha karmaşık bir denklemmiş gerçekten.
Öyle görünüyor.
Sadece aracı almakla bitmiyor. TCO hesabını tutturmak, doğru teşvikleri bulmak ve operasyona uygun altyapıyı kurmak gerekiyor. Bu da doğal olarak süreci yavaşlatıyor anlaşılan.
Kesinlikle. Binek pazarı daha çok bireysel tercihler ve fiyat avantajıyla hızlanırken ticari pazar daha çok sistemik bir dönüşüm gerektiriyor. İşletmelerin A'dan Z'ye tüm operasyonel süreçlerini ve maliyet yapılarını gözden geçirmesini zorunlu kılıyor. Bu da daha fazla planlama, daha fazla yatırım ve daha fazla güvence arayışı demek tabii.
Peki tablo bu kadar zorluysa ticari araç pazarı bu yarıştan tamamen koptu mu demek lazım? Yoksa kaynaklar bir umut ışığı görüyor mu? Türkiye'nin bu alanda da bir potansiyeli var mı sizce?
Tam tersine kaynaklar Türkiye'nin elinde bu alanda da önemli kozlar olduğunu söylüyor. İşte burası hikayeyi tekrar ilginçleştiriyor bence.
Ha, güzel. Nedir o kozlar?
En büyük avantajlardan biri yerli üretim gücü. Bakın, Ford Otosan'ın Kocaeli'de Avrupa pazarı için e-Transit ve e-Transit Custom gibi tamamen elektrikli ticari modelleri üretiyor olması çok stratejik bir durum.
Evet, bu önemli bir üretim.
Bu sadece Türkiye pazarı için değil, ihracat potansiyeli açısından da çok değerli. Benzer şekilde Temsa'nın Adana'daki fabrikasında Fuso e-Canter gibi elektrikli hafif kamyonları üretip pazara sunması da cabası. Yani üretim kapasitemiz var.
Yerli üretimin olması ne gibi somut avantajlar sağlıyor peki bu durumda? Hani TCO dedik, altyapı dedik.
Birkaç açıdan önemli. Birincisi tedarik zinciri güvenliği ve potansiyel olarak daha hızlı teslimat süreleri anlamına geliyor. İkincisi, bu araçların teknolojisine hakim, yaygın ve yetkin bir servis ağı kurulmasını kolaylaştırıyor ki bu ticari araç kullanıcıları için hayati önem taşır. Düşünün, araç arıza yaptı, hemen çözüm lazım.
Evet, işin durmaması lazım.
Aynen.
Üçüncüsü, yerli üretim uzun vadede maliyet avantajı ve dolayısıyla daha rekabetçi fiyatlandırma potansiyeli sunabilir. Yani araçların bizden biri olması adaptasyonu kolaylaştırabilir.
Yerli üretim kozu cepte o zaman. Başka neler var kaynaklarda umut veren?
Bir diğer önemli noktada öncü firmaların attığı adımlar. Kaynaklar, Aras Kargo ve Horoz Lojistik gibi Türkiye'nin büyük lojistik ve kargo firmalarının filolarına elektrikli ticari araçları dahil etmeye başlamasını çok değerli buluyor.
Büyük oyuncular giriyor yani devreye.
Evet, bu adımlar sadece çevreciyiz mesajı vermekle kalmıyor bence, aynı zamanda bu iş modelinin reel sektörde gerçek operasyonel koşullarda feasible, yani uygulanabilir ve hatta karlı olabileceğini gösteren canlı kanıtlar sunuyor.
Yani bu ilk adımlar diğer firmalar için bir tür yapılabilir örneği mi teşkil ediyor? Bakın biz yaptık oluyor gibi.
Aynen öyle. Bakın sektörün büyükleri bu işe girdi, demek ki bir bildikleri var ve bu iş yürüyor algısı yaratıyor. Bu tür başarılı pilot uygulamalar ve vaka çalışmaları, o bahsettiğimiz TCO konusundaki endişeleri gidermede ve diğer potansiyel alıcıları ikna etmede kritik rol oynayabilir. Risk algısını azaltıyorlar. Başarı hikayeleri özellikle ticari dünyada çok önemlidir.
O zaman toparlayacak olursak kaynaklardan çıkan resim aşağı yukarı şöyle. Türkiye binek elektrikli araç pazarında doğru politikalar ve yerli oyuncu Togg'un da rüzgarıyla müthiş bir başarı yakaladı.
Evet, bu net.
Bu bize doğru adımlar atıldığında nelerin mümkün olabileceğini gösteren bir ders niteliğinde aslında.
Evet, kesinlikle. Ticari araç pazarının yoluysa biraz daha farklı ve engebeli görünüyor. Karar mekanizmaları daha rasyonel, yani TCO odaklı, ihtiyaçlar daha spesifik, altyapı, kullanım profili gibi ve mevcut teşvikler tam olarak bu ihtiyaçlara cevap veremiyor şu an için.
Umutsuz düz diyorsunuz, hayır.
Kaynaklar karamsar değil, varılmak istenen hedef aynı. Daha temiz, daha verimli bir ticari taşımacılık. Ve Türkiye'nin elindeki yerli üretim kozu ve öncü firmaların cesur adımları bu hedefe ulaşılabileceğini gösteriyor. Anahtar kelime yine dönüp dolaşıp TCO'ya geliyor.
Evet, hep oraya çıkıyor konu.
Eğer politikalar ve destekler ticari işletmelerin bu TCO hesabını pozitif yönde etkileyecek şekilde yeniden tasarlanırsa, bu pazardaki potansiyelin de en az binek pazarı kadar büyük olabileceği anlaşılıyor. Potansiyel orada duruyor, sadece doğru kapıları açmak gerekiyor sanki.
Evet, bugünkü incelememizde kaynaklarınız eşliğinde Türkiye'nin elektrikli araç pazarındaki bu ilginç ikiliye yakından baktık. Binek taraftaki etkileyici sıçramayı, ÖTV ve TOGG gibi tetikleyicilerini konuştuk.
Ticari taraftaki daha temkinli ilerleyişi ve bunun arkasındaki TCO, altyapı, teşvik uyumsuzluğu gibi nedenleri de ele aldık.
Ve tabii ki yerli üretim gibi potansiyel çıkış yollarını da konuştuk.
Kaynakların altını çizdiği temel mesaj belki de şu: ticari elektrifikasyon, binek araçlardan farklı bir strateji gerektiriyor.
Daha bütüncül, daha operasyonel odaklı ve TCO matematiğini merkeze alan bir yaklaşım şart. Ama imkansız değil. Hatta Türkiye'nin üretim yetenekleri düşünüldüğünde önemli fırsatlar barındırıyor.
Tüm bu bilgiler ışığında dinleyicilerimize de üzerinde kafa yoracakları bir soruyla veda edelim o zaman. Madem ticari araçlar için toplam sahip olma maliyeti bu kadar hayati ve madem daha özel, filo odaklı şarj altyapılarına ihtiyaçları var, o zaman sadece genel vergi indirimleri veya ÖTV ayarlamaları yeterli mi sizce?
Güzel soru.
Türkiye'deki kamyonetlerin, minibüslerin, hafif kamyonların elektriklenmesini gerçekten ivmelendirmek için ne gibi daha yaratıcı, belki de sektöre özel çözümler, yenilikçi iş modelleri veya politika araçları devreye sokulabilir?
Mesela batarya kiralama olabilir mi? Ya da depolara şarj altyapısı kuranlara özel hibeler.
Evet, ya da belki gece şarjına özel daha ucuz tarifeler sunulmalı. Bu konuda sizin fikirleriniz neler? Üzerine düşünmeye değer. Bize katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.